Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün İstanbul Sarıyer Rumeli Feneri'ndeyiz. Ee, Ekmek Üreticileri Federasyonu Genel Başkanımız Sayın Murat Kavuncu ve e, Mevlana Ekmek Fırını sahibi Sayın Salih Ece ile beraberiz. Başkanım, neler söylemek istersiniz?
Tabii ben öncelikle bugün İstanbul'da apayrı bir duygu yaşıyorum. Bundan on yedi yıl önce biz e, fırıncılık mesleğine, fırıncılık sektörüne kardeşim Salih'le beraber başladık. Salih bize bu konuda öncü oldu. Burası İstanbul Garipçi Köyü Sarıyer'e bağlı Rumeli Feneri'ndeyiz. Rumeli Feneri'nde de Mevlana Ekmek Fırını çok marka bir fırın. Bölgede zaten tek marka olan bir fırın ve burada da çok güzel bir üretim tesisleri var. Bölgedeki vatandaşlarımıza, buradaki tüm yurttaşlarımıza çok kaliteli ve ekmek konusunda ve ekmek çeşitlerinde unlu mamulleri sektöründe çok ciddi anlamda e, işlem yapıyorlar ve üretim yapıyorlar, e, işlem yapıyorlar ve üretim yapıyorlar. Salih'le de bizim çok e, yani yirmi yıla yakın bir dostluğumuz, kardeşliğimiz var. Yani on yedi yıl önce, işte on sekiz yıl önce İstanbul'da biz e, fırıncılık ve ekmek sektörüne ilk temelimizi Salih Bey'le beraber başladık. E, kardeşimgilin İstanbul'da, Maltepe'de ve Beşiktaş'ta ve Rumeli Feneri'nde de Mevlana Ekmek Fırını adı altında çok güzel marka fırınları var. Kendilerinin aynı zamanda aile şirketleridir. Özellikle beraber de bugün kendisini ziyaret ettik. Kendisini ziyaretimizden dolayı da bize göstermiş olduğu ilgi, alaka ve misafirperverlikten dolayı da tüm Ece ailesine ve Salih'e ve Mevlana Ekmek Fırın yöneticilerine teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
Salih Bey, siz de neler söylemek istersiniz?
Ee, özellikle Sayın Başkanım e, buraya geldiği için başkanıma çok teşekkür ederim. Gerçekten de e, Sayın Başkanımız çok değerli bir insan. Ekibiyle beraber e, herkesi takdir ed- hepsini de takdir ediyorum. Bu konuda bize öncü oldular. Daima başkanımızı sonsuza kadar destekliyoruz. Desteklemeye de devam edeceğiz. E, bu sektöre e, girdiğimizde başkanımız geldiği zaman o da bayağı bir şekilde bize yardımcı oldu. E, yardımlaşmaya devam ediyoruz. İnşallah ebede kadar olacak. Başkanıma çok teşekkür ederim ekibiyle beraber. Çok sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz Salih Bey'e ve tekrardan da tüm buradaki e, Rumeli Feneri'nden de Mevlana Ekmek Fırını'nın e, içinden de tüm Türkiye'deki fırıncılarımıza, ekmek üreticilerimize, tüm teşkilatlarımıza, tüm meslektaşlarımıza da sevgilerimizi ve selamlarımızı iletiyoruz. Birliğimizi ve beraberliğimizin devamı için tüm herkese saygılar sunuyoruz.